Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Yine bir fıkra dersinde beraberiz. Bugünkü fıkramızın konusu ene saimun. Ben oruçluyum. Önce fıkramızı okuyalım, sonra manasını verelim. Fi yevmin minel eyyami kâne raculun yusalli ve semi'a enne raculeyni isneyni yemdahani salateh faqata'a salatahu veltefete ileyhima ve kâle lehuma ve fi nefsil vakti ene saimun. Ve fi yevmin minel eyyam. Günlerden bir gün. Yevmin kelimesinin cemisine gelir. Eyyam, yevmun, yevmani, eyyam diye gelir. Yevmin nekre geldiği için belirsizlik vardır. Bir gün. Neden bir gün? Minel eyyam. Günlerden bir gün. Kâne idi. Raculun bir adam. Bir ifadesini yine nekreden alıyoruz tenvinde. Raculun nedir idi? Kânenin haberi yusalli. Namaz kılıyordu. Ve semi'a derken işitti. Neyi işitti? Semi'anın mef'ulü bu enne isim ve haberiyle beraber müfret hükmündedir. Ne olmuş? Semi'anın mef'ul hükmünde olmuş. Enne raculeyni isneyni iki adamı işitti. Yemdahani övüyorlar. Salatehu Salatehu onun namazını övüyorlar. Fakada'a kesti salatehu namazını. Veltefete ileyhima ve onlara yöneldi, döndü. İltefete ila ile kullanılır. Dönmek, yönelmek manasına gelir. Ve kâle lehuma onlara dedi ki ve fî nefsil vakti aynı zamanda ene saimun ben oruçluyum dedi. Günlerden bir gün adamın biri namaz kılıyordu. İki kişinin namazını methettiklerini duydu. Hemen namazını keserek onlara döndü ve aynı zamanda oruçluyum dedi. Evet, burada bilmediğimiz kelime yok gibi zaten. Yemdahu, medaha, yemdahu. Övmek, kata'a kesmek, iltefete ila yönelmek, dönmek, fi nefsil vakt bakkal bir ifade aynı zamanda anlamına geliyor. Saim de zaten oruç demek. Evet arkadaşlar, başka bir dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.